Şimdi bu bir iletişim dedi Sayın Cumhurbaşkanı, değil mi? Öfke bir sanattır, bu da bir iletişim. Şimdi öfke bir sanattır da küfürü nereye koyacağız? O sanatın ne tarafına giriyor? Girer mi, girmez mi? Ee, buradan başlayalım istersen.
<laughs> Tabii oradan başlayalım. Ben zaten e, Selçuk Bey'i dinlerken aslında siyasetçilerin haksız suçlamalar karşısında kaldığını bir kez daha düşündüm bu ülkede. Çünkü hep genelleme yapılıyor ve deniyor ki siyasetçiler bu ülkeyi geriyorlar, kutuplaştırıyorlar vesaire vesaire. Hep genel genelleme yapılıyor. Oysa genelleme doğru değil. Bu ülkedeki bütün siyasetçiler bu ülkeyi germiyor. Bütün bu insanları kutuplaştırmıyor. Bir kişi ve onun altındaki insanlar bunu yapıyor.
Doğru.
Tayyip Erdoğan, işte bu ülkenin başındaki Cumhurbaşkanı böyle konuşursa ülke kutuplaşmaz mı, gerginleşmez mi? Oluyor tabii ki. Ben aslında mesela gazeteci olarak Tayyip Erdoğan karşısına geçebilecek ve soru sorabilecek, o şerefe mazhar olabilecek insanlardan değilim. Ama olabilsem soracağım bir soru var. Az önce Selçuk Bey söyledi. Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var. Buna benzer bir sözü Tayyip Erdoğan başbakan olduğunda, yanlış bilmiyorsam Bilal Erdoğan cep telefonunun açılış mesajı olarak yazmıştı. Acaba o mesaj hala o telefonda duruyor mu? Çok merak ediyorum doğrusu. Yani muhtemelen silmiştir ama ben merak ediyorum ve sormak istiyorum kendisine.
Ya da ne kadar kaldığını o mesajın.
Ya da ne kadar kaldı, ya da nasıl değişti, ya da yerine ne koydu merak ediyorum doğrusu. Şimdi şu var, yani evet oradan devam edeyim. Siyasetçiler gerçekten haksız suçlamalarla karşı karşıya. Tayyip Erdoğan'ın bugüne değin özellikle son yıllardaki uygulamalarından dolayı hep söylenen bir şey var. Bu ülke artık otokratik rejimle yönetiliyor. Ben de bunu söylüyorum. Evet. Buna karşı iktidarın cevabı ne? Canım otokrat bir rejim olsa siz zaten konuşamazsınız. Bunları söyleyemezsiniz. Peki o zaman şunu sormak gerekiyor. Eğer bu ülkede bir kişinin herkese hakaret etme, herkese ağzına geleni söyleme hakkı varsa, her tür hakaret ederse suçlama, isimlendirme, genelleme vesaire her şeyi yapabilirse ve kimse ona bir şey diyemezse, yargı ona işlemezse, tam tersine ona bir kişi, insanlar, bu ülkedeki insanlar ağızlarına en küçük bir eleştiride bulunduğunda hakaretten yargılanırlarsa, gözaltına alınırlarsa, cezalandırılırlarsa, hapse atılırlarsa bu rejimin adı nedir ki? Ne olabilir yani?
Yani demokrasi olmadığı kesin.
Burada otokrat bir rejim olur. Yani başka bir şey olmaz ki o zaman. Yani şu anda Cumhurbaşkanı eğer bu ülkede yaşayan milyonlarca insan o eylemlere katılan insanlara, özellikle kadınlara sürtük diyebiliyor ise ve bunu gayet rahat ağzını doldura doldura yapabiliyorsa ve de işte prompterlara rağmen biz şunu biliyoruz, Cumhurbaşkanı'nın konuşmalarını prompterda birileri hazırlıyor, yazıyor. Zavallı halkım onu dinlerken onun işte bütün şairlerden bilim insanlarına kadar vesaire her şeyi bildiğini sanıyor. Nereden bilsin prompter'a bakarak konuştuğunu? Ama prompter'da, prompter dışındaki o konuşmalarda gerçek Tayyip Erdoğan'la karşı karşıya kalıyoruz. Ve söylediğin gibi bu konuşmalar Tayyip Erdoğan uçakta konuşuyor. Konuşmalar sonra gazeteciler de konuştuktan sonra düzeltilerek gazetecilere veriliyor ve öyle yayınlıyorlar.
Orayı kullanın, burayı kullanmayın diye.
Tayyip Erdoğan grupta konuşuyor. Grup konuşmasını gazeteci milleti, zavallı gazeteciler diyeceğim, deşifre edip kendileri yazamıyorlar. Metin düzeltiliyor.
Bazıları.
<laughs> Düzeltiliyor. Düzeltildikten sonra düzeltilmiş metin olarak gönderiliyor, öyle yayınlıyor. Ve bu metin düzeltilmedi.
Bu metin düzeltilmedi ve yayınlandı. Ve hala işte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sitesinde, Cumhurbaşkanı sitesinde duruyor ve yayınladılar. Şimdi bunu bir Cumhurbaşkanı söylüyorsa bundan daha büyük kutuplaştırma olamaz. Ve ben gerçekten bunun otokrasi olduğunu düşünüyorum ve böyle adlandırıyorum. Ha, iletişim açısından baktığında, gazetecilik açısından baktığında şunu asla söyleyemem. Bu konuşmayı yayınlayanlar cezalandırılsın. Hayır, cezalandırmasın. Çünkü bu ülkenin insanlarının eğer bir cumhurbaşkanı hakaret ediyorsa bilmeye hakkı var. Bizim de onları yayınlamak gibi görevimiz var. Nitekim de yayınladık ve yayınlandı zaten. Gerçi iktidar medyasının bir bölümü o canlı yayınlar dışında gazetelerde koymadılar.
Gazetelerde o, o kelimeyi çektiler.
Yani gazetelerde çıkardılar, internette çıkardılar vesaire.
Çektiler. Onlar da açığa düştü.
Tabii ne yapacaklarını bilemediler.
Onlar bir kendileri ya ne oluyor dediler.
As
Onu aldılar ama Cumhurbaşkanlığı sitesinde yer aldıktan sonra onlar da bir şaşırdı. Ne oluyoruz diye.
Tabii yani o galiba o WhatsApp grubunda bir aksama oldu. Talimat geç gitti gibi sanıyorum, öyle bir şey oldu.
Muhtemelen. Dokunmayın metni de demeyi unuttular herhalde.
Ama şu, burada yanlış olan şey aslında e, RTÜK'ün yaptığı, yani Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı konuşmadan sonra onun yayınlan, yayınlayan dört kanala ceza vermesiydi. Çünkü orada bir haber değeri taşıyan bir olay var. Bu ülkedeki bir siyasetçi, bir ana muhalefet partisi lideri iddialarda bulunuyor ve siz onu yayınlamak durumundasınız.
Haber değeri.
Nitekim de haber değeri olan bir konuşmayı yayınladığınız için de gittiniz, gazetecilik nedir? Karşı tarafın görüşünü alırsınız, cevabını alırsınız, onları yayınlarsınız. Ama şimdi mesela ben e, o gece merakla önce A Haber'i açtım. Kılıçdaroğlu saat yirmi ikide iddialarını dile getirmeye başladı, yayınlandı. yirmi ikiye iki dakika kala Ömer Çelik ekrana çıktı, cevap vermeye başladı. Ardından e, Hamza Dağ galiba çıktı, cevap verdi. Sonra Numan Kurtulmuş cevap verdi. Yarım saat onlar konuştular. Yani iddiaları vermediler. İktidar medyası iddiaları vermedi. Şimdi aslında bu siyasi iktidarın, tabii bu iktidarın bizden istediği şey bu.
Savunmayı verdi, iddia yok ortada.
Biz gazetecilerden, biz gazeteciler derken burada iktidar yanlısı gazetecileri maalesef onları kastedemiyorum. Bağımsız ve eleştirel gazetecileri kastediyorum. Bunların buna uymamız, yani iktidara değen hiçbir eleştiri, hiçbir suçlamayı, hiçbir iddiayı yayınlamamak ama onun tersine onların bütün suçlamalarını, hakaretlerini, her şeyin olduğu bir yayınlamak. İstedikleri şey bu.
Tabii istedikleri tam da bu.
Burada yanlış olan şey RTÜK'ün Kılıçdaroğlu'nun e, konuşmalarının yayınlanmasına ceza vermesiydi. Buna karşı biz şimdi çıkıp da e, hayır canım işte Tayyip Erdoğan sürtük dediği sözleri yayınlayanlara da ceza verin dememiz doğru değil. Çünkü o da haber değeri taşıyor. Mesele gazeteciliğin tepesinde sürekli böyle bir demokrasinin kılıcının sallanması. Yani kanallarda onu verdiğin ceza, bunu söylediğin ceza, ne yapmak istiyorlar? Tayyip Erdoğan'ın işte hakaretleriyle geldiği nokta kutuplaştırma. Diyorlar ki siz siyasi iktidara ilişkin hiçbir eleştiriyi bu kanal, bu dört kanal yayınlamayın.
Yani daha önce de gördük örneklerini. İşte bir muhalefet, yani muhalefet partilerine bir milletvekili ya da bir işte Cumhuriyet Halk Partisi olmuştu galiba. Milletvekili iktidar ilişkin bir eleştiride bulunuyor. Vay programı yöneten işte sunucu neden ona müdahale etmedi diye yine ceza veriyorlar. Bununla da kalmıyor Radyo Televizyon Üst Kurulu. E, hayatında bir kez haber yazmamış insan olarak başkanı bize haberciliği öğretmeye kalkıyor. İşte Türkiye'de orman yangınları oluyor. Orman yangınlarının fotoğraflarını vermeyin. İşte Elazığ'da deprem oluyor. Depremde işte insanları paniğe sevk etmeyin. İşte ne bileyim Karadeniz'de sel felaketi olan öyle vermeyin. Arkadaş neyi nasıl vereceğiz? Bir dakika yani. Sen eğer düzenleyici bir kurulsan bana bunu söylemeyeceksin. Sen beni cezalarla korkutup bir taraftan e, bağımsız eleştirel kanalları cezaların baskısı altında tutup öbür taraf sürekli ödüllendiren bir mekanizma haline gelmeyeceksin. Asıl temel yanlış burada böylesine bir kurulun siyasi bir kurul haline gelmesi. Orası bir uzmanlık kurulu değil, siyasi bir kurul.
Tabii.
Yani ve çoğunluk orada zaten e, M H P ve e, A K P'den oluşuyor. Siyasi iktidar ne derse orada eller kalkıyor, iniyor ve cezalar veriliyor. Böyle bir kurul. Şimdi e, ne diyebilirsiniz? Zaten mesela son RTÜK Başkanı'nın işte İlhan Taşçı'ya verdiği cevap da enteresan. Yani sen de Kılıçdaroğlu'nun işte o şeyine e, el hareketini ceza istersen biz de e, işte bunu değerlendiririz. İyi de bu zaten başlı başına bir itiraf. Ortada bir yanlış varsa bu yanlışı zaten hemen ele alıp değerlendirmen lazım.
Ya bir dilekçeye mi ihtiyaç var? Her, her şeyde dilekçe mi arıyorsunuz?
Bunu koşula, koşula bağlamanın gereği yok zaten.
Ama onu da getireydin yani.
Koşula bağlamanın gereği yok bunu. Yani şimdi böyle bir düzen var. Mesele şu. Türkiye'de biz eğer e, bu ülkenin insanların bu gerginlikten, bu kutuplaşmadan çıkmalarını istiyorsak daha şeffaf, insanların sorunlarına cevap veren e, bir yönetime ihtiyacımız var her şeyden önce. Yani bugün işte vatandaş olarak ben gazeteci olarak değil, vatandaş olarak da kaygıyla izliyorum. ENAG'ın verdiği rakam, işte, oranlar mı doğru yoksa TÜİK'in verdiği oranlar mı doğru? Ama ben de yaşadığımı biliyorum. Ve bunun karşısında bu ülkeyi yönetenler açık hiçbir şey söylemiyorlar. Üstelik de e, işte Hazine Bakanı olan şahsiyet daha önce işte yılbaşında enflasyon inişe geçeceğini söylüyordu. Geçmedi, altı ay gözlerinizi kapatın dedi. En son geldiği noktada düşmeye başladı dedi. Şimdi nasıl düşmeye başlıyor bunları bilmiyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer bir iletişim e, sorunundan bahsediyorsak temel sorunumuz bu. Bu ülkede gazetecilerin ve vatandaşların hiçbir sorusuna cevap vermeyen, her şeyi kapalı tutan, her şeyin üzerinde örten bir yönetim var. Yaptıkları şeyi düşünebiliyor musunuz? Bu ülkenin Adalet Bakanı Amerika'daki e, yargı sisteminin, vakıflarla ilgili sistemin şeffaf olmasıyla övünüyor.
Evet.
İyi de peki, yani keşke karşısındaki gazetecilerden biri olsaydım ve sorabilseydim. Umarım bir gün gazeteciler ona sorabilir. Sayın Bozdağ, Amerika'da vakıfların harcamalarının ve gelirlerinin şeffaf olması övünüyorsunuz ama peki aynı vakıfların gelirleri Türkiye'de neden kapalı? Neden bunlar gizli?
Bağışların için gizli.
Bunu, evet, bu bağışlar nereden geldi de nereye gitti?
Projeler gizli, bilmiyoruz.
Nasıl oluyor da milyon dolarlar gidiliyor? Üstelik de o yüz milyon dolarlar Son iki yılı bilmiyoruz daha. Onlar henüz Amerika'da açıklanmadı. Orada açıklanınca öğreneceğiz.
Açıklanmadı, evet. İki yıl geriden geliyor.
Ha, şimdi o zaman şu var işte. Ya biz burada ne konuşursak konuşalım, her şeyi kapalı tutan, şeffaf olmayan bir yönetim var ve bu yönetimin sorununu yaşıyoruz. Üstelik de bu yönetim sürekli hakaretlerle soru soranları işte medya kuruluşlarını cezalandırarak, e, o da yetmeyip şimdi işte belki biraz sonra konuşacağız. Yeni yasalar, yeni sınırlandırmalar, yeni demokrasinin kılıçları icat ederek üstümüze gelmeye çalışıyor.
Konuşacağız.
Ama buradan nereye varırlar? Yani ülkeye kötülük yaparlar. Başka bir şey değil. Yani bana, sana, ona kötülük yapmış olabilirler. Onlar sorun değil ama ülkeye kötülük yapılıyor.
Ya to- toptan baktığınız zaman zaten sana bana tamam yapılıyor o, ama yapılan kötülüklerin bedelini bu ülke ödüyor.
Evet, ben işte mesela bu sabah Selçuk Bey de söyledi. Ee, o öğretmenlerin kavgasını okuduğumda hakikaten canım yandı. Şimdi niye öğretmenler kavga etsin Cumhurbaşkanı sözünden dolayı? Ya da işte yine Selçuk Bey söyledi. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi Aşık Veysel, ya ister sağda olun, ister solda, ister başka ne düşünürse düşünün.
Sevmeyen mi var efendim ya?
Hepimizin ortak değeri yani.
Bu kadar.
Ortak değeri.
E şimdi siz e, bu ülkede kültürel iktidar olamadık, olamadık deyip bu ülkenin insanlarını sürekli hakaret edeceksiniz bir yandan. Ama bir yandan da Aşık Veysel'in adını okulundan, okuldan kaldıracaksınız ve bir partinin adını vereceksiniz. Böyle bir zihniyet bu ülkeye ne katabilir ki? Ya hakikaten endişeliyim. Yani ülkenin geleceği için insan endişe ediyor.
Faruk Beyciğim.
Aşık Veysel gibi bir insanın ismini insan nasıl kaldırabilir? Hani siyasi şu kadar bir siyasi yanı olur Aşık Veysel'in ve kaldırırsınız, anlarım yani.
Özür dilerim. Yok yok efendim.
Ozan ya.
Şöyle.